Selamlar, hoş geldiniz değerli takipçilerim. Umarım iyisinizdir. Hepinize sağlık, sıhhat dileyerek başlıyorum ben. Şimdi bir laptop çantası yapacağız. Bu laptop çantasını özellikle istediler İstanbul'dan. Oraya gidecek. Şimdi laptop çantamızın rengi de böyle mürdüm. Tabii arasına bir gene kağıt ipten sarı bir renk katacağım. Güzel bir laptop çantası yapacağız. Tığım üç buçuk milimetrelik bir tığ olacak. Şimdi arkadaşlar tek katlı yapacağım çantamı. Ben buna zincir çekerek, tek katlı olduğu için elli tane, elli elli beş tane zincir çekmeniz yeterli olacaktır. Laptopumuzun eni kırk santim, beş yüz gramlık kağıt ip bu çantamız için yeterli olacak. Şimdi zincirimi çektim. Ee, hemen yan tarafa tek tek bakın bu şekilde sık iğne yaparak böyle birer birer sık iğne yaparak diğer uç kısma kadar gideceğim. Bakın bu uç, uç kısma geldim ben şimdi. Arkadaşlar şu uç kısma üç kez batacağım. Şöyle bir, şu iki, şu ipimizi de bu şekilde alalım. Bu da üçüncü. Sonrasında tek tek gideceğim. Tek tek sık iğne yaparak diğer başa kadar gideceğim. İki sıra zaten taban örmemiz yeterli olacaktır. Bu, bu şekilde uca kadar gidiyorum örerek. Ee, aralarına da şöyle dört beş sıra bir sarı renk atacağım. Tam şu bağlantı noktasına tutturdum. Bir zincir çektim. Bu bağlantı noktasının olduğu yere, tam bu kısma, köşe kısma iki tane sık iğne yapacağım. Aynı ilmeğin içerisine. Sonrasında tek tek birer birer sık iğne yaparak diğer başa kadar gideceğim. Fazla bir taban yapmamıza gerek yok. İki sıra taban yeterli zaten laptop çantası için. Tek katlı ördüğümüz için de, ama çift katlı kağıt iple örerseniz taban kısmını iki e, sıra değil tek sıra yapabilirsiniz. Bakın böyle başa kadar gidiyorum. Tam bu köşe kısma geldim. Bakın şu köşe kısma iki tane. Bakın tam böyle iki. Tepedeki ilmeğin içerisine iki tane.
Ve yanındaki bu köşeye hemen sık iğne iki tane. iki, iki, iki yaptım. Sonrasında tek tek bakın böyle sık iğne yaparak gene diğer başa kadar gideceğim ve bu iki sıra laptop çantamızın tabanı için yeterli olacaktır. Şimdi bu köşe kısma da geldim. Tam buraya iki tane gene sık iğne, diğeri gibi, yani biz diğerinde ne yaptık? iki, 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 altı tane sık iğne yaptık. Bunu da aynı ilmeğin içerisine iki sık iğne yaptım. Şu tepeye de iki tane, bir, iki battıktan sonra şu yan kısma kaydırmamı yaptım ve bir zincirimi çektim. Şimdi üst kısma çıkmış oldum. Burada ben e, genelde şu arka ilmeklerden alarak yapıyordum ya. Bunda böyle bir şey yapmayacağım. Düz öreceğim. Bakın böyle tek tek artırma, eksiltme artık yok. Üste çıktık. Şöyle tek tek sık iğne yaparak hiçbir şey yapmadan arkadaşlar sadece aralara dörder beşer sıra sarı renk atacağım gene kağıt ipten. Onu da yapabilirsiniz. Yani bunu dümdüz örerek çıkacağım. Ben size üst aşamalarını göstereceğim. Kapak kısmını, ondan sonra kulp kısmını, onları göstereceğim. Ben şu an sık iğne yaparak çantamı öreceğim. Arkadaşlar şimdi bakın ben çantamızı ördüm. Çantamızın eni kırk, boyunu da şöyle yirmi sekiz santim yaptım. Tam laptop, laptopa sığabilecek şekilde yaptım. Ölçü bu şekildeydi. Şimdi arkadaşlar araya da bakın şöyle sarı attım beş sıra. Farklı şekilde attım. İsterseniz siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Ben buna küçük bir kapak yapacağım. Onu da bir, iki, üç, dört, şuradan beş, altı tane ilmeği bakın şu köşeden saydım. altı ilmek saydım. Bakın böyle. Buradan altı ilmek saydıktan sonra şuradan diğer köşeye kadar sık iğne yaparak gideceğim. altı tane de köşede bırakacağım. Şurada da altı tane ilmek bırakacağım. Ee, sipariş geldi. Ee, yılbaşı hediyesi bir laptop çantası istediler. Ben hem size laptop çantasının yapımını göstereyim dedim. Hem de bu vasıtayla hediyemizi de örmüş bitirmiş olacağız.
Yani kapağımız şuradan bu şekilde en azından şöyle bir dört parmak falan tam şurayı kapatsın. Ben bu kapağı örerek bu şekilde sık iğne yaparak gidiyorum. Şimdi arkadaşlar çantamızı bitirdim ben. Bakın şöyle içine laptopumu koydum. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde kapağını da bitirdim. Arkadaşlar yirmi sıra kadar da kapağını ördüm. Bakın böyle. Çok güzel, çok şık oldu. Şimdi şöyle çıtçıtlarım var bakın. Hemen onları da kapak kısmına bakın şu şekilde. Hemen şöyle kapak kısmına onu da dikeceğim. Şu bir tanesini diktim. Bunu dikeceğim. Buraya da diğerlerini diktikten sonra bu şekilde şu şekilde kapak kısmını da kapatıp kilitlemiş olacağız. Bu şekilde bakın. Sonrasında buna kulpumu yapacağım. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bunu yaptıktan sonra normal bu şekilde sık iğne yaparak bunu gideceğim. on ilmekten sonra sık iğne yaparak tek tek gidiyorum kulpumuzu. Sağ ve sol kanat kısmına sağ ve sol tarafa yapacağım bu kulpumu. Yani e, kulpun boyutunu siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bundan iki tane bu şekilde kulp öreceğim. Sağ ve sol tarafına dikeceğim. Şu kısmı sadece çantaya dikip şurasını arkadaşlar tam buradan şu kısmı çantaya dikeceğim. Şurasını da bakın bu şekilde iğneyle dikerek böyle bir kulp yapacağım. Şimdi arkadaşlar laptop çantamı ben bitirdim. Bakın kulplarını da ördüm arkadaşlar bu şekilde. Yani kulpları ördükten sonra şuralardan diktim. O on zincirle başladım. on zincirden sonra sık iğne yaptım. Yaptıktan sonra da şuradan diktim. Yuvarlak bir şekil verdim yani. Çünkü örgü sap daha sağlıklı olur diye düşündüm. Aynı şekilde sapını da burayı da yaptım. Bunu da aşağı yukarı bir metre kadar falan ördüm. Kola da alınabilsin rahatça diye.
Şu kısımlarını da yandan diktim arkadaşlar. Sıkıca. Çünkü içerisine iki kiloluk gördüğünüz gibi laptop giriyor. O yüzden de iyi taşıması lazım. Şu iki yanlarından, şu alt kısımdan ve bu aralardan da diktim. Kulpumuzu da şu bu şekilde komple kulpumuzu kenarlarından ve yanlarından hepsini diktim. Bu şekilde çantamızı bitirdim ve müşterimize teslim edeceğim. Sağlıklı güzel günlerde kullanın. İzlediğiniz için de teşekkür ediyorum. Güzel bir laptop çantası yaptık bu sefer.